Mutfak kültürümüzü dünya arenasında hak ettiği yere taşımak için çıktığımız lezzet yolculuğunda şimdi çok daha güçlü, çok daha iddialıyız. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak ilkini üç yıl önce organize ettiğimiz Uluslararası FoodFestAntalya Gastronomi Festivali her geçen yıl büyüyerek, gelişerek ve daha geniş kitlelere ulaşarak bir gelenek haline geldi.
Mor üzümü severler boyu uzunu aleyli.
Anadolu'nun dört bir yanından gelen coğrafi işaretli ürünlerle Akdeniz'in eşsiz mutfağını buluşturan Antalya, bu yılda gastronomi dünyasının kalbinin attığı yer olacak. Yöresel tatlarımızı ulusal ve uluslararası şeflerin sihirli dokunuşlarıyla yeniden yorumladık, geleneksel tariflerimizi geleceğe taşıdık. Hem mutfakta hem de söyleşilerde tecrübelerini paylaşan ünlü şeflerle ilham verici anlara tanıklık ettik. Michelin yıldızlı şeflerle uluslararası gastronomi deneyimini yemekseverlerle buluşturduk ve birbirinden güzel anlara ev sahipliği yaptık. Yerel üreticilerimizin el emeği göz nuru ürünlerini rengarenk standlarla ziyaretçilere sunduk. Paneller, yarışmalar, workshoplarla bilgi dolu bir festival atmosferi oluşturduk. Sahnemizde ağırladığımız değerli sanatçılarla müziği ve eğlenceyi de lezzetle harmanladık. yediden yetmişe herkesin büyük bir keyifle katıldığı bu eşsiz deneyimde bugüne kadar yüz binlerce konuğumuzu ağırladık. Ve şimdi dördüncüsü için bir aradayız. Uluslararası FoodFestAntalya Gastronomi Festivali bir kez daha Antalya'dan dünyaya açılıyor. Lezzetin, kültürün, sanatın ve müziğin buluştuğu bu büyük şölene sizi de bekliyoruz.